Mogollar dünya tarihinde Cengiz Han'a kadar ses getiren, kendini ispat eden, kendinden söz ettiren bir topluluk değil. Cengiz Han'dan sonra da keza Mogollar dünyada belli bir güce ulaşmış, belli bir saygınlığa ulaşmış bir topluluk değiller. Mogollar bugünkü Orta Asya'da Türklerin de özellikle yaşadığı Ötüken coğrafyasında, biraz daha Ötüken'in kuzeydoğusuna düşen bölgede yaşayan, dağlık halde yaşayan, başıboş halde yaşayan, küçük kavimler halinde yaşayan bir topluluk. Ve bizim karşımıza tarihte Moğolların ataları olarak Siyempiler çıkıyor. Siyempiler. Dolayısıyla Siyempiler ilk zamanlarda gerek Hun devletiyle gerek Çinlilerle mücadele etmiş ve bu mücadeleler neticesinde de çok büyük varlıklar gösterememişler. Fakat 7. yüzyıla kadar da kademe kademe tarihin belli safhalarında kendilerini göstermişler. Peki Moğolların bir devlet teşekkülü haline gelmesi, Moğolları güçlü bir noktaya getiren kişi kim? Cengiz. Aslında Cengiz'in babası Yesügey zamanında Mogollar bir noktada Orta Asya'da, bugünkü Çin Seddi'nin kuzeyinde, Ötüken, eski Türk başkenti Ötüken'in kuzeydoğusunda kabileler halinde yaşıyorlardı. Yesügey bir noktada Moğol kabilelerini orta ölçekli bir toparlama gerçekleştirebildi. Fakat bu çok da başarılı olmadı. Çünkü Bozkır'da kanunlar serttir, yaşam serttir, mücadele serttir. Eğer etrafınızdaki insanları, size bağlı olan çadırları, boyları, karınlarını doyuramıyorsanız, besleyemiyorsanız, onların düşmanlara karşı muhafazasını sağlayamıyorsanız bu çadırlar sizi anında satar, anında bırakır, daha bir güçlü bir beyin arkasına düşer, bir başka beyin etrafında toparlanırlar. İşte Yesügey çevresindeki Moğol kabilelerini kademe kademe toparladı 1190'lı yıllarda. Ama Moğol kabilelerinin başına Yesügey'in oğlu Cengiz geçtiğinde ya da Temuçin ya da Tumuçin başına geçtiğinde Moğol tarihinde ciddi bir değişim oldu. Yani milattan sonra 1203'lü 4'lü yıllarda Cengiz önce kendisini Han ilan ettirdi, sonra da Temuçin, sonra da Cengiz unvanını aldı ve Cengiz Han dünyaya nizam verecek Cengiz Han Moğol tahtına çıkmış oldu. Cengiz Han hayatı zorluklar içerisinde geçmiş birisi. Defaatla ailesi dağılma tehlikesi atlatmış, kendisi köle pazarında satılmış, zindanlarda kalmış ve netice itibariyle de bütün bu zorlukları yendikten sonra tekrar Karakum'a, yani babasının başkentine dönmüş, babasının arkadaşlarıyla olan dostlukları yeniden sıklaştırmış ve kendisini han seçtirmiş. Hayat Cengiz Han'a Zorluğu en dibi göstermiş. Dolayısıyla Cengiz Han biliyor ki hayatta kalabilmenin tek yolu başarılı olmak. Başarısız olduğu anda tarih sahnesinden silinir. Yani herhangi bir Moğol beyi gibi tarih onu yok eder. Ama kendisi bir defa kafasına koymuş. Bütün bozkır halklarını birleştirecek ve bu bozkır halklarının başında hükümdar olacak ve dünyayı kendisi idare edecek. Eski Türk adetlerinde olduğu üzere nasıl ki gökte Tengri tekse yeryüzünde de hükümdar tek olacak. Ve yanındaki şamanlar ya da hani şaman dinine ait kamlar, liderler Cengiz Han'a sürekli olarak bunu telkin ediyorlar. Diyorlar ki gökte Tanrı nasıl tekse sen de yeryüzünde tek olacaksın. Bu yüzden Cengiz tarihçiler tarafından ya da devrindeki insanlar tarafından barbar olarak da adlandırılmıştır. Niçin barbar olarak da adlandırılıyor? Cengiz Han ayakta kalabilmek, dünyaya hakim olabilmek temelinde kararlarını kati surette değiştirmeyen, aldığı kararda da insani durumu, merhameti gözetmeyen bir adam. Çünkü biliyor ki düşmanını küçümserse düşmanı bir gün gelir kendisini sırtından vurur. Cengiz Han'ın bu dünya algısı, bu dünya görüşü onun çok çetin kararlar almasına, ciddi yasalar yapmasına etkili oldu. Yapmasında etkili oldu. İşte değerli dostlar, Cengiz Han hükümdar olduktan sonra komutanlarını liyakat usulüyle seçti. Yani o zor zamanlarında şunu gördü. İnsanı kendine bağlamanın yolunu bileceksin. Yani komutanlarına sadakat göstermesini sağlayacak alanlar açacaksın. Bu yüzden Cengiz Han kendi kardeşleri dahil olmak üzere, babasının arkadaşları dahil olmak üzere hiç kimsenin gözünün yaşına bakmamış. Eğer ki Cengiz'in kurduğu imparatorlukta bir noktaya gelecekseniz, yönetici olacaksanız, ordu komutanı olacaksanız ya da dini anlamda da bir şamanist olmak istiyorsanız öncelikle bilginiz, görgünüz, cesaretiniz yerinde olacak. O yüzden Cengiz Han için Moğol Devleti'nde bir noktaya gelmenin tek şartı var: liyakat. İki, sadakat. Cengiz Han kendisine sadık olan hiç kimseyi yolda bırakmamış. Onlar için can almış, gerekirse kendi canını da bu uğurda feda edecek noktada hamleler yapmış. Bugün de belki güçlü olmanın, belki ayakta kalmanın kuralları bunlardır hocam diyebilirsiniz. Ama Cengiz Han 1200'lü yıllarda, 1200'ün başında bu kuralları belirlemiş. 1. Liyakat olacak. 2. Sadakat olacak. 3. Aklını kullanacak. Yani Cengiz Han'ın devletinde var olabilmek istiyorsanız, bu devletin içerisinde önemli noktada olacaksanız akıllı olacaksınız. Çünkü Cengiz Han aklını kullanan insanları takdir eder. Düşmanı dahi olsa Cengiz Han akıllı olanı kendisine yakın görür ve ona karşı da muamelesinde oldukça saygın davranır, saygılı davranır. Öyle ki Cengiz Han'ın kurduğu ordu gerçekten 12. 13. asrın en güçlü ordusuydu. Kısa süre içerisinde Karakurum, Ötüken, yani bizim Maveraünnehir diye bahsettiğimiz Hazar Denizi'nin doğusundaki coğrafyaya doğru kısa süre içerisinde yayıldı. Maveraünnehir bölgesine geldiğinde karşısında Harezmşahlar Devleti'ni buldu. Güneyde ise, güneylere de akın yapmıştı. Güneyde ise yerleşik bir medeniyet olan, köklü bir medeniyet olan Çinliler vardı. Çinlilerle karşılaştı. İşte Cengiz Han değerli dostlar, dünyaya hakim olmak isteyen Cengiz Han akıllı hamleler yapmaya başladı. Öncelikle düşmanlarını yakından tanımak için düşman ülkelerine ya da komşu ülkelerine casuslar gönderdi. İşte bu da Cengiz Han'ın akıllılığının, akıllı bir devlet adamı olduğunun en iyi özelliğidir. Hani deriz ya bugün Ankara'yı Ankara'dan koruyamazsınız. Ankara'yı Moskova'dan, Brüksel'den, Washington'dan, Kahire'den, Tahran'dan korumak zorundasınız. Yani düşman hamle yapmadan siz henüz düşman kendi otağından çıkmadan kim olduğunu, ne olduğunu, amacının ne olduğunu anlamanız gerekir. Dolayısıyla Cengiz Han bunu bundan 800 yıl önce bilmiş ve uygulamıştır. Bu yüzden de ilk olarak Harezmşahların başkentine Gürgenç şehrine casuslarını gönderdi. Sonrasında Anadolu'da Konya'ya kadar casuslar gönderdi. Eyyubilerin başkenti Şam'da yine casusları vardı. Mısır'da Sarıırmak kenarında Çinlilerin en önemli ticaret merkezlerinde Moğollu tüccarlar vardı. Bu Moğollu tüccarlar aynı zamanda Cengiz Han'a hizmet eden önemli casuslardı. İşte değerli dostlar, 1218 yılında bu bozkırın ortasında büyük bir imparatorluğun temellerini atmış olan Cengiz Han'ın dilediği, özlediği bir fırsat ortaya çıktı.